Herkese merhaba arkadaşlar. Hep birlikte bugün telefondan veya tabletten çizim yapmamıza yarayan Sketchbook isimli uygulamayı tanıyacağız. Şöyle en baştan başlayalım. New Sketch yazan kısma girdiniz mi? Yeni bir sayfa açabilirsiniz. Şöyle bastığınızda sizden boyut istiyor. Mesela sayfanın boyutunu ayarlayabiliyorsunuz buradan. Veya bir sürü hazır ayar var buradan. Herhangi birini seçebilirsiniz. Ama siz eğer Instagram için yapıyorsanız kare olması daha iyi olur. Sorun yaşamazsınız. Onun için de şöyle custom kısmına giriyorsunuz. İkisini de aynı yapıyorsunuz. Yatay ve dikey. Enli boyunu aynı yapıyorsunuz. Şöyle gördüğünüz gibi kare oldu. Şöyle uygulamanın kendi galerisini görüyorsunuz. Girdiniz mi yaptığınız çalışmalar, çizimler hepsi burada. Daha sonra buradan açıp devam ettirebiliyorsunuz. Şöyle yukarı kaydırarak silebilirsiniz. Ve şöyle kayıt kısmı. Cihaza buradan kaydedebilirsiniz. Şu Save to Device kısmına bastınız mı karşınıza seçenek çıkıyor. İsterseniz paylaşabilir, isterseniz oradan galeriye kaydedebilirsiniz. Şöyle şuradan sonraki ayarları göstermek için galeriden bir fotoğraf seçeyim. Şöyle eski bir çizimi seçtim. Şu üst kısmı zaten anlatacağım birazdan. Giriyoruz tekrar şu transform kısmına girdim. Girdik mi şurada ilki şek-, şeklini bozuyoruz. İlkiyle şeklini bozabilir veya perspektif falan kazandırabiliriz seçtiğimiz resmi. Şöyle dilediğiniz gibi bozup veya değiştirebilirsiniz. İkincisi sağ sol veya yukarı aşağı taşıma yapabilirsiniz. Diğeri de yatay ve dikey yönlendirebiliyorsunuz veya şuradan sağa sola istediğiniz şekilde yönlendirebiliyorsunuz. Şöyle kova aracına geçelim. Şöyle altta yeni bir katman açıyoruz katman kısmından. Kovayla tıkladığımız, tıkladık mı arka plan komple tek renk olabiliyor ve tek bir yere de tıklayabilirsiniz kova aracıyla. Şöyle yana geçelim. Şurada gördüğünüz gibi üç tane kutucuk vermiş bize yuvarlak. Oradan tıkladığınızın rengini değiştirebilirsiniz. Herhangi birine tıklayıp sonra renge giriyoruz. Renk kısmına. Gördüğünüz gibi.
Şöyle geçişli veya şöyle yuvarlak arka plan oluşturabilirsiniz. Simetri aracına geçtik şimdi. Buradan istediğiniz gibi simetrik resimler çizebilirsiniz. Şöyle gördüğünüz gibi tek bir tarafa çiziyorum ama öteki tarafı kendisi tamamlıyor. Basit bir kelebek çizelim. Veya şöyle çoklu simetriyi seçtik mi tek bir tarafı çiziyoruz, ötekini kendi tamamlıyor. Stillere geçelim. Bir tek çizgi stili var. Şöyle çizgiyi düz çizebiliyorsunuz. Herhangi bir yamukluk falan yok. Ve şöyle çember aracı. İstediğiniz gibi şöyle oyun da oynayabilirsiniz. Kare, dikdörtgen, oval hazır aracımız var. Çizgilerimizi otomatik olarak düzeltiyor gördüğünüz gibi. Şöyle hafif eliniz titreyince oluşan zikzakları kendisi otomatik düzeltiyor gördüğünüz gibi. Daha düzgün çizgiler elde edebiliyorsunuz burada. Şöyle yazı kısmına geçelim şimdi. Resmi buradan yazı ekleyip veya yazı şeklini değiştirebiliyoruz buradan. Şöyle yazı rengini değiştirebiliyoruz. Şuradan da perspektifini ayarlayabiliyoruz veya bozabiliyoruz buradan. İstediğimiz gibi. Gördüğünüz gibi şöyle perspektifini ayarladım. Buradan da sağ sol, yukarı aşağı götürüp getirebiliyoruz. Burada da aynen yatay ve dikey döndürüp veya buradan sağa doğru veya sola doğru tek tek döndürebiliyoruz. Şöyle yerleştirelim yazımızı. Şu katmanlarda en alt kısmına, background kısmına tıkladığımızda renkler geliyor. Oradan rengi ayarlayabiliriz.
Şöyle renk kısmına girdik. Gördüğünüz gibi dilediğiniz gibi renginizi kendiniz seçebilirsiniz veya köşede gördüğünüz araca tıkladığınızda resimden herhangi bir renk seçebilirsiniz. Şöyle hazır renklerimiz var. Veya üstte Copic yazan kısma girdiniz mi hazır renkler var istediğiniz gibi. Tüm renklerin tonları hazır şekilde sunulmuş bize orada. Gördüğünüz gibi mavinin veya kahverenginin tüm tonları orada. Uğraşmadan hazır şekilde oradan ayarlayabilirsiniz. Böyle fırçalara geçtik şimdi. Burada gördüğünüz gibi birçok fırçamız bulunmakta. Kalem aracıyla kurşun kalem olanla genelde kara kalem çizimler yapabilirsiniz. Şöyle öteki fırçayı seçtik. Şöyle kalem farklarını burada gösterelim size. Şöyle kurşun kalemi seçtim şimdi. Gördüğünüz gibi ilk fırçaya göre biraz daha koyu. Şöyle yeni bir fırça seçelim tekrar. Bakın daha sert. Tekrar değiştirelim. Daha sert ve koyu. Hepsine göre daha sert ve koyu. Böyle hepsine tek tek bakarak hangi fırçanın nasıl olduğunu anlayabilirsiniz. Ona göre kendinize uygun fırçayı seçersiniz.
Şurada hafif görünen yere tıklıyoruz. Şöyle işaretleyeyim. Açılınca şu gördüğünüz kalem işaretinin olduğu yeri yere basılı tutuyoruz. Yukarıya veya aşağıya doğru yaptığınızda boyutunu ayarlayabiliyorsunuz. Şöyle yukarı aşağı yapıyoruz. Bakın gördüğünüz gibi. Veya aynı şekilde basılı tutup sağa sola doğru götürdüğümüzde opaklığını ayarlayabiliyorsunuz. Daha sert veya daha... Şimdi opaklığını arttıralım. Şimdi silgiye geçelim. Kaleme geçelim. Şöyle isterseniz hat, kaligrafi yapabilirsiniz bununla. Şöyle yeni bir fırçamıza geçelim. Onu hızlıca bir örnek olarak göstereyim. Yağlı boya hissi veren fırçamız. Video süresini kısa tutup sizi çok sıkmamak adına videoyu bayağı hızlandırdım. Yani çok hızlı olmuş olabilir. Oynatma ayarlarından biraz yavaşlatıp oynatırsanız daha iyi anlayabilirsiniz öyle. Tekrar fırçalara geçelim. Şurada hazır desenler var.
Çok fotoğrafınızda da kullanabilirsiniz bunu. Şöyle kömür kaleme geçelim bir de. Bununla farklı çalışmalar yapabilirsiniz. Portre veya natürmort gibi çalışmalar. Örnek bir tane çizelim bununla da. Bunu da böyle hızlı hızlı göstermiş olayım. Şöyle ayar kısmına da girebilirsiniz fırçaların. İstediğiniz gibi boyutunu falan ayarlayabilirsiniz burada. Yani eğer yeterince kurcalarsanız her şeyini tam öğrenirsiniz burada. Süreden dolayı anlatamadığım şeyler de oluyor. Öyle hepsini yaptıktan sonra tekrar şöyle galeri kısmına giriyorsunuz uygulamanın. Orada isterseniz kaydedebiliyorsunuz veya silebiliyorsunuz. Üsttekine basarsanız direkt kendi galerisine kaydedebiliyor. Kaydetmiyorum. Alttakine tıklayacağım. Bu dersimiz bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. İlk videomuz olduğundan dolayı bazı sıkıntılar olabilir.